Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Gözükmek ister misin?
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Valla dünden sonra kendimize gelemedik. Çok çok yorulduk. Hep beraber sabah hemencecik.
Selamun aleyküm gençler.
Aleykümselam. Hazırlandık, kahvaltıya gittik. Açıkçası video çekmedim. Beraber kahvaltı yaptık Ayşenurlarla. Ondan sonra A V M'de gezdik. Ayşenurlar çok güzel bir ilk adım ayakkabısı aldılar Eymen buraya. Birazdan size onu da göstereceğim inşallah. Ve öylelikle biz eve geldik. Onlar biraz daha dolaşacak. Biz ama niye eve geldik? Bir bilin bakalım niye. Bugün Mihra Aksa'nın odası geliyor. Çok heyecanlıyız. Artık böyle odasını, üstlerini, kıyafetlerini düzenleyebiliriz. Ee, çok çok da güzel olacağını düşünüyorum. Yani bir sonraki videoları merakla bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, odası geleceği için de biz erkenden eve geldik. Dedik siz biraz daha dolaşın. Ee, ondan sonra gelirsiniz yani istediğiniz zaman. Tamam dediler. Onlar şimdi biraz dolaşıyor. Biz de eve geldik. Artık mobilyacıyı bekliyoruz yani. Mihroş'umun <laughs> odasını getirecekler, kuracaklar. Eğer ki gücüm kalırsa bugün o dolapları falan silmek istiyorum. Böyle hani bir doz silmek. Birkaç kere silindiği için sürekli olaraktan en azından şöyle bir üstünden geçerim. Sonra birkaç kez daha geçerim. Bir de odayı havalandırmamız lazım. Ayrıyeten şu an oda dolu. Ee, onu birazcık boşaltmamız lazım. <laughs> Yani dolabın ve şifonyerin geleceği yerler şu an full. İşte orayı biraz boşaltacağız. Oyun odasına getireceğiz. O yüzden biraz erken geldik. Evet, şimdi hemen işlerimizi halledelim. Ben de bir yandan size o yeni ilk adım ayakkabımızı göstereyim. Aa, bakın benim oğluşum da burada ya.
Babacığım.
Saçları düzeltelim, saçları düzeltelim.
Oh, babasının gülü. Annesi biz bunu ters mi giydirdik?
Sen giydirdin, evet, ve ters giydirdin.
Ha, ben bunu düğmeleri görünce öne geliyor zannettim.
Şu tipe bakın.
Çok tatlı değil mi? Allah.
Müslüm boy. <laughs>
Oh, oh bir yakışıyor Müslümler de yavruma. Yavrum.
Evet, ben de şimdi ilk adım ayakkabılarımızı göstereyim. Evet, bakın arkadaşlar. Bunlar Ayşenur ve Murat kardeşlerimizin bize aldıkları yeni ilk adım ayakkabısı, sandalet böyle. Ben aslında şöyle almıştım biliyorsunuz. Bunları da gerçekten çok çok kullanışlılar. Bu arada bunların kızlar için olanı da var. Yani böyle mor, pembe olanları da var. İsterseniz aşağı linklerini bırakırım size. Bu da bu şekilde o kadar tatlı, o kadar güzel duruyor ki. Ayağına da çok çok yakıştı, çok da güzel oldu. Ee, böyle onlara da buradan çok çok teşekkür ederiz. Yani bir de Ayşe Hüma'ya da aldılar. Ona da kırmızı aldılar. Böyle ikisi kardeş kardeş pıytık pıytık inşallah yürürler. O günleri de görürüz.
E, o şekilde arkadaşlar böyle göstermek istedim size ama gerçekten beğendim. Yani böyle tipini, rengini, şu önü açık olması çok iyi oluyor. Bizim bir tane vardı. O da hani böyle kenarları açıktı ama önü kapalıydı. Terler merler diye şey yapıyordum. Böyle sandaletler iyi oldu. Bakalım şimdi yazın böyle bunlarla geçirir inşallah.
Gençler bakın burada kim var? Eymen buğra. Babacığım. Baba. Ne yapıyorsun? Bakayım görünüyor musun? Heh. Ya sen ne yapıyorsun sen? He? Hop, balonlarla oynuyor. Balonlar bayağı ilgilerini çekiyor. Ee, Muratlar da şu anda işte dışarıdalar. Biraz geziniyorlar. Sonra gelecek onlar. Ben de mobilyayı bekliyorum sabırsızlıkla. Daha aramadılar ama iki üçten sonra iki üç arası mı demişlerdi o, o civarlarda. Saatte üç oldu şu anda. Bakalım bekliyoruz, gelsin kurulumu yapılsın. Ondan sonra Mihra Aksamızın odasını yavaş yavaş dizmeye başlarız. Sultanım da bahsetmiştir zaten size. Biz de bu sırada oğluşumla beraber oynuyoruz. Babacığım. Ya Mehmet Ali ile Asude <laughs> kocaman getirmişler hediye. Şuna bak, boyundan büyük işlere kalkışıyor. He babam. Tekrardan buradan Allah razı olsun gençler. Çok sağ olun. Bunu koymuşlar arabaya getirmişler. He babam. Sen ne zaman süreceksin bunu? Evet, dedesi de çok güzel bir, biliyorsunuz belki bir videoda herhalde koymuştuk resmini. Çok güzel böyle akülü bir araba aldı, Mercedes G serisinin. Ondan sonra artık vız vız Eymeniko sürer. He babam, babacığım. Bak ya kardeşim, şu motorun kapağını bir aç da bir bakalım ya. Yağına suyuna. Geçen de bir keresinde de aracı bakıma götürmüştüm. Eymen Buğra'yla beraber gitmiştik hatta. E, göstermeye, bir kontrol yapmam, yaptırmam gerekiyordu. Dedim şimdiden başlasın sanayi kokusunu almaya. He oğlum. Senin arabalarını da götürelim mi bakıma? Babacığım. Saçlara saçlara. Saçlara. Annesi olsa hemen böyle yapar. Hemen böyle yapar. Babacığım. Ablalara, abilere, herkese bir selam çak bakalım. He? Babacığım. Ha? <laughs> Yaradana kurban ya. Evet, biz bekleyelim böyle. Evet, Mihra Aksamızın mobilyaları geldi gençler. Şimdi böyle geri geri iyice bloğa sokun dedim. Taşıması rahat olsun. Evet. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Halbuki Eymen Buğra'nın aynı mobilyaları gelecek ama olsun.
Evet, eşyalar şu anda taşınıyor. Abiler taşıyor. Bakalım birazdan yukarı getirirler. Gençler ne yapıyorsunuz gençler? Video çekiyorum, video. Eymen buğra. Hakka. He? Babam. Babam kardeşinin mobilyaları geldi. He? Ay gülüyor. Kime gülüyorsun sen? Ayşenur teyzeye mi gülüyorsun he? Canım benim. Kaka. Gençler bir sonraki günden herkese merhabalar. Pert olmuş bir şekilde karşınızdayım. Kusura bakmayın. Dün en son Mihra Aksam'ımızın odası gelmişti. İzlediniz zaten. Kurulumunu da izlediniz. Biz bayağı bir yorulduk. Ondan sonra video çekemedik. Neden çekemedik? Şöyle, hem bir önceki gün Eymen Burak'ın doğum gününü kutla vesaire derken hepimiz yani çok yorulduk. Muratlar, e, biz, ondan sonra o gün gelen misafirlerimiz, Allah razı olsun, hepsi bize çok yardımda bulundular ve hepimiz gerçekten çok yorulduk. Ve dün e, ayrıyeten e, Afyon'da biliyorsunuz Mehmet kardeşim var. Şerife yenge ile ve Mihra ile beraber, kızları Mihra ile beraber normalde Elazığ'daydılar. Orada e, bir yazlıkları var galiba, aileleriyle beraber oradaydılar. Oradan İstanbul'a geçeceklerdi. İstanbul'a geçerken de e, ya doğum günü e, yola çıkamadılar. Bir aksilik oldu. Onun için pazar çıkmak zorunda kaldılar. Öyle olunca da e, bize pazar günü uğradılar. Yaklaşık şöyle beş altı gibi mobilyaların gelmesiyle beraber hatta geldiler. Onlarla beraber oturduk, kahve içtik, muhabbet ettik, tatlı yedik vesaire derken sonra uğurladık ve saat biraz geç oldu. Sonra Mihra Aksam'ımızın odasını işte dolaplarını falan temizleyemedik. Hiçbirini de çekemedik. Öyle oldu. Bugün de Murat'la Ayşenur kardeşlerimizi uğurladık. Ayşe Hüma yeğenimiz de gitti. Onlar da Kastamonu'ya, köylerine gidiyorlar.
Ve biz baş başa kaldık. Sultanım çok yoruldu biliyorsunuz zaten. Ee, hem gebe olduğundan dolayı dedim ki sultanım sen geç şöyle bir güzel yat, uyu, dinlen. Ondan öncesinde de Eymen burada bayağı yorulmuştu. Onu da yatırdım. Ve sonra ben bir işlere giriştim. Önce salonu toparladım. Sonra geçtim oyun odasını biraz toparladım. Çitin içindekilere daha dokunmadım ama çevreyi toparladım. Mutfağı toparladım derken onları da gösteririm size. Süpürnazı da baştan çalıştırdım. Her yeri şu anda yapıyor. Yerlerde biraz izler var. Onları da el mopuyla büyük ihtimal ben şöyle bir güzel mop yaparım. Oh, ay anlatırken yoruldum gençler. Sonra müsait bir vakitte Mihra Aksam'ın dolaplarına yavaştan toz almaya başlarım. Sultan da zaten o da yapmak ister. Çok heyecanla bekliyor ama onu bugün e, bir iş yaptırmayı düşünmüyorum. Hatta yarın da normalde Manisa'ya yola çıkacağız. Ama e, bakalım duruma göre, Beyza Hanım'ın durumuna göre bakacağız. Çünkü gerçekten çok yoruldu. E, biraz rahatsızlıkları var. Derken bakacağız. Olmadı ya oraya gittiğimizde de bir güzel bir yerde kalacağız. Otelde kalacağız. Sağ olsun Abdullah kardeşimiz ayarladı. Ee, orada da dinlenebilir aslında ama tabii burada bir yol var. Yani Ankara'dan Manisa'ya gitmemiz lazım vesaire. Derken öyle yani gençler. Bayağı uzattım lafı galiba. <laughs> Kusura bakmayın. Şöyle biraz da size göstereyim yaptıklarımı. Ay bir kameraya bakayım oğluşum. Uyandı mı? Ne yapıyor? Bugün bir de tıraşa gideceğim saat beş gibi. Aha, Süpürnaz'ın sesini duyuyorsunuz. Evet. Şimdi size de biraz göstereyim. Evet bakın salonu tamamen şöyle toparladım. Süsler püsler böyle masanın üstündeydi. Onları aldım. Masaları ahşap temizleyicisiyle güzelce bir sildim. Ondan sonracığıma burada Ayşe Hüma'nın yattığı beşik vardı. Anne yağının beşiği. Onu Mihra Aksa'nın şimdilik odasına koydum. Evet. Bir posta çamaşır attım. Yıkanıyor şu anda. Lan Süpürnaz. Bakın mutfağı baya baya misledim. Bulaşıkları kaldırdım. Bulaşıkları dizdim. Tezgahı güzelce sultanımın yaptığı gibi temizledim. Şurayı temizledim. Heh, şunları da yerine koyabiliriz. Süpürnaz'ın işi bitti burada. Bu arada şu balkondaki çit de birkaç kere düştü. Bayağı bir toz falan şey yaptı ama sıkıntı yok. Ben bunu bir şekilde sabitlemeye çalışacağım buraya. Şu siniyi, üstündeki siniyi değiştirmiştik biliyorsunuz. Örtüsü pislendi. Onu yıkıyoruz. Bakın masada hatta bu şekilde göstereyim. Şöyle yüz santim çapında bir sini de demiyorlar da herhalde ne diyorlar buna? Sofra. Yer sofrası. Evet, oğluşumun hediyelikleri bitmediler, kaldılar böyle. Neyse daha annemlere falan ayırdık zaten. Bunlara da misafir geldikçe hediye ederiz. Şöyle şunu çöpe atacağım. Şuraları da misledim, kahve makineleri vesaire. Evet.
Bayağı iş hallettim bu arada. Sultanım çok sevinecek. Bakın burada çite çok dokunmadım. Eymen Buğra çünkü uyanınca yine oynayacak. Buraları şöyle toparladım. Bu şekilde. Bu arada size dolapları göstereyim bir saniye. Sen nereye giriyorsun bakayım? Gel buraya. Heh. Baba bak. Dur bakayım sen. Heh. Bir sessiz ol bakayım şöyle. Bakın şöyle Eymen Buğra'nın dolabının ve şifonyerin aynısı zaten biliyorsunuz. Böyle. Tabi buralar falan hep temizlenmesi lazım. Güzelce bir bezle sileceğiz. Evet, bu şekilde gençler. Şöyle buraları da göstereyim. Evet, çok heyecanlı ya. Bakın bu beşiği de buraya koydum. Hadi devam et bakalım. Hoppa. Birileri uyanmış. Babacığım günaydın. He? Mama sandalyesini getirdim. Oraya koydum. Oğluşum beni izlesin. Bakın şöyle suyumu da hazırladım hemen sağda bezimle beraber. Babacığım zürafa arkadaşın da ne kadar güzelmiş ya. He. Evet, önce dolapla başlayacağım. İnşallah ondan sonra şifonyere geçeceğim. He babam. Hadi bakalım. Babacığım. Ne yapıyorsun? Yeni oyuncağını bulmuşsun. Buraya koydum beni izlesin buradan diye. E, Mihra Aksan yatağın üstündeydi bu oyuncağı da. Hemen oradan kapmış oynuyor. Bir de yeni oyuncak olunca çok ilgisini çekiyor. Oturuyor takılıyor öyle. He babam. Evet. Bunu da e, annemlerle tatile gittiğimizde orada kumda falan oynarsa diye aldık. Annesi akıl etti. Evet gençler, temizledim. Mis gibi oldular. Artık sultanım da herhalde dizeceğimiz zaman bir üstünden geçer diye düşünüyorum.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, sonunda ben de sesimi duyurabildim.
Hele şükür ya Rab.
Vallahi sanırım sadece video başında bir kere vardım.
Evet.
Sonrasında aşırı yoğunluk ve yorgunluk vardı. Yani kendime gelemedim. <laughs> Yani bayağı bir şey oldu ya.
Vallahi ya.
Birkaç gün yorgunluğu üzerimdeydi.
Evet.
Zaten o gün mobilyalar geldi. Akşamüstü misafirimiz vardı. Ondan sonra mobilyaları bile ben temizleyemedim. Burak hani ertesi gün bir şey yaptı.
Evet.
Yani bugün. Ve ben de sonra biraz dinlenmiştim.
Ay.
Sağ olsun, yani ben hiçbir şey söylememiştim. Kendisi yapmış. Ben de gittim üstünden geçtim, tertemiz yaptım.
<clears throat>
Yani böyle komple mobilyaları da temizlemiş olduk. Artık yavaştan hazırlıklara başlayabiliriz he.
Vay be. Mihroş'umun odasında hallediyoruz ha.
Bu arada e, odamız dedemizden, ya dedemiz sağ olsun e, odamızı o almış oldu.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz ona tekrardan buradan.
Allah dedemiz derken Mihra Aksa'nın dedesi. <laughs>
Evet, evet. <laughs> Yani benim babişkom.
Babam yani. Evet. Allah razı olsun babamızdan.
<laughs> Allah razı olsun. Aslında biz almayı planlıyorduk ama babam dedi ki Eymen Burak'ın odasını anneannesi aldı.
Evet.
Ben de şimdi dedesi olaraktan Mihra Aksa'nınkini alacağım dedi.
<laughs>
Aslında yatağını falan da düşünüyordu ama biz kendimiz istemedik.
Evet.
Hani dedi Eymen Buğra'daki gibi olsun. Ama biz istemedik. Ee,
Olsun, zaten yatak vardı yani. Gerek yoktu.
aynen. O Montessori yatağı.
Onun için evet.
Hatta şey diyenler oluyor. Beyza işte Montessori yatağı Eymen Buğra'ya ver. Eymen Buğra'nın yatağını da Mihra Aksa'ya, ama Eymen Buğra'nın yatağı şu an yattığı o kısım üç dört yaşına kadar yatabileceği bir kısım ve büyüyen bir yatak.
<coughs>
Yani şöyle söyleyeyim, bir zaman sonra o yatağın o iç kısmını çıkarıp komodini çıkarıp kocaman tek kişilik bir yatak olarak kullanabiliyor.
Evet.
Montessori kullanmak istemememin sebebi şu an e, orada yatıp kalkıp çıkma gibi bir durum olamaz. Yani yapamaz, düşer falan, e, birazcık tehlikeli olabilir. Ki zaten biz hani Eymen Buğra'yı onu düşünerekten almıştık. Mihra Aksa'ya bu gelince de bunu düşünerek aldık. Hatta mesela Mihra Aksa bir yaşından sonra kendi odasına geçince şu an anne yanı olarak kullandığımız beşiği de odasına alıp hala orada yatırmayı planlıyorum.
Evet. Tabii orada yatırmamız lazım. Çünkü Montessori'de yatarsa Allah korusun düşme ihtimali var.
Ya başta biraz sıkıntı olabilir. Belki iki yaştan sonra ona geçebilir.
Evet.
Ama bir yaşında biraz hani o yatak erken olur gibime geliyor. Ama anne yanıyla idare ederiz her türlü yani.
Ay canım kızım benim.
<laughs> Bu arada Eymen Buğra odasında yatma konusunda çok çok alıştı. Yani gerçekten çok iyi.
Tabii artık yani gündüz gece her her zaman orada yatıyor.
Aynen, hiç sorun yaşamadık çok şükür. Hani ağlama falan da olmadı.
Çok şükür.
Bu arada korumalık yapmıştık biliyorsunuz oraya. Yanları biraz açık kalmıştı. Orada da bayağı bir kişi hani Beyza tehlikeli olabilir demişti.
Evet.
Haklısınız. Biz oraya şimdi bir Mobilyacımız zaten <laughs> şifoniyerimizi yanlış yapmıştı biliyorsunuz.
Evet.
Onu yapıyorlar ve ayrıyeten oraya bir tahta yaptırıyoruz şu anda ki her yer kapansın.
Biraz daha uzun böyle. Önünü tamamen kapatabilecek şekilde.
Aynen.
Bakalım.
Yani büyüyen beşikten memnunuz. Sadece biraz alçakta kaldığı için tehlikeli olabilir diye biz önlem almak amacıyla öyle bir şey yapalım dedik. Ha, çarşaf değiştirirken falan zor oluyor mu? Oluyor. <laughs> Ama
Yok ya, ben çıkarırım, sen takarsın.
aynen ya, o tarz şeylerde sıkıntı değil.
Bir şekilde hallederiz.
Bir türlü hallolur. Yeter ki oluşumuz güvende olsun inşallah. Evet, yani böyle değil mi?
Aklım hep ondaydı ya.
Bu arada ben e, yani şöyle söyleyeyim. Mihra Aksan odasına baktıkça nasıl <laughs> halledeceğiz diye oturup düşünüyorum.
<laughs> Hallederiz sultanım ya.
Her şey o kadar çok gözümde büyüdü ki hani çok fazla eşya var.
Aynen. Şimdi bir de Manisa'ya gidip geleceğiz. Ee, ondan sonra işte girişeceğiz o, o işlere. Yıkama, kurutma, ütü vesaire derken, değil mi?
Sonra yavaştan hani hastane çantasına başlarız. Bitiremeyiz ama
Yavaş yavaş. Yani yaptığımız yere kadar yaparız işte.
aynen annemler gelene kadar artık ne kadar yapabilirsek arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
E bakalım nasıl olacak.
Bence dolabı bitiririz ama Allah'ın izniyle dolap biter.
Ya ben şöyle odasında birçok şeyi halledeceğimizi, en azından yerini bulacağımı düşünüyorum.
Evet.
Dolaplarını falan halledeceğimizi düşünüyorum. Hastane çantasında benim birkaç ihtiyacım var. Onları işte hani sadece almam gerekecek ama muhtemelen Mihra Aksa'nın bütün ihtiyaçlarını hani mesela kıyafetlerine poşetler ayarlarım.
Evet.
Hani hastane çantası için gereken hazırlıkları yaparım. Sadece böyle son eksikler kalır.
Yine karnım ağrıyor var ya. Eymen burada sanki ilk defa oluyormuşçasına aynı heyecanları Mihra Aksa'da da yaşamak.
<laughs> Şu an evet, şu an tek fark ee, şey oldu.
<laughs> Evet.
Yani bir tane bebişimiz var ve her şeyi höp diye yapamıyoruz.
Evet.
Yani e, o uy- uyuyacak, biz o sırada şey yapacağız.
Yavaş yavaş.
Çünkü gün içinde tabii ki oğlumuzla da ilgilenmek zorundayız.
Evet.
Ve hani o yüzden e, biraz görev dağıtımı, ara sıra sen bakacaksın, ben iş yapacağım falan filan derken böyle halledeceğiz.
Ah. Evet. Yaparız. Allah'ın izniyle hepsinin üstesinden geliriz.
İnşallah.
Evet. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir gençler.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.